Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunla daha karşınızdayım. Bugün yeni çıkan Slime Rancher 2'yi oynuyoruz. Yayınlarımı takip edenler bilir. Bu oyunun birincisini oynamıştık ama YouTube'a gelmemişti. Canlı yayında oynamıştık. Ve bu oyunun tatlış ve tatlış slime'ların arkadaşlar ikinci oyunu çıktı. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a özel olarak arkadaşlar ikinci oyununu çekiyorum. Oyun bugün çıktı arkadaşlar. Hemen çıkar çıkmaz sizinle hemen böyle bir ön incelemesini yapıyorum. Eğer oyunu severseniz ve devamını getirmemi istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. Şöyle güzel bir like oranı alırsak arkadaşlar seri halinde getirmeyi düşünüyorum. Oyunun henüz bir Türkçe yaması yok arkadaşlar. İngilizce oynamaya çalışacağız. Hadi bakalım gönder gelsin. Evet, şimdi burada diyor ki slime çiftliğinde geçen bir günün ardından Beatrix Lebu diye bir arkadaş var. Slime denizinde güneşin batışını izlerken soğuk bir bardak havuç suyunun tadını çıkarıyordu. Şurada karakterimiz şu anda soğuk bir bardak havuç suyu içiyor. Aniden içinden gizemli bir mektuptan başka bir şey olmayan bir tekne iskelesine geldi. Bak sen şuna. Bir anda tekne geliyor yanımıza. Şimdi burada diyor ki anladığım kadarıyla kuru Reif'in tozlu kıyılarından tehlikeli Glass Desert'ın en uzak noktaları çölünden demek istiyor sanırsam, Glass çölünden. Uzak menzili keşfettiniz ama henüz keşfedilmemiş dünyalar var. Beatrice Lebu, Gökkuşağı adası sizi bekliyor. Yeni bir macera hazır olun. Ve tabii ki de karakterimiz şu anda o adaya doğru yola çıkıyor. Beatrix heyecanla tekneye biner ve tekne onu Balcık Denizi'nin karşısına geçirir. Sonunda uzak ve uzak menzilinde hiçbir şeye benzemeyen bir ada görür. Ve dağları, ağaçları ve çimenleri olan bu rüya gibi adadan büyülenir tarzı bir şey diyor. Ve bu adaya giriyor arkadaşlar. Adayı araştırırken adanın geri kalanına bakan terk edilmiş bir kış bahçesi buluyor. İlginç bir şekilde onun gibi bir slime çiftçisinin slime'larla boğuşması, bir çiftlik kurması ve aletler yapması için ihtiyaç duyacağı her şeyle donatılmış. Yani çiftliğimizi büyük ihtimalle buraya kuracağız. Tamam, devam edelim. Slime çiftliği kuracağız arkadaşlar. Slime hakkında bilgisi olmayanlar birazdan bahsedeceğim o konuda da. Ve böylece yeni bir macera başlar. Beatrice botlarını giydi ve vakum çantasını hazırladı ve Gökkuşağı adasını keşfetmek ve gizemleri ortaya çıkarmak için yola çıktı. Ve maceramız başlıyor. Let's go. Gönder gelsin. Anam! Evet, let's go moving. Yani hareket etmeye başlayalım. WASD. Tamam, okey. Tamam, bunları biliyoruz hocam. Slime'ı toplayıp. Gel lan buraya kerata. Ha, vakum bu şekildeymiş. Tamam. Şimdi slime'ları toplayıp şuraya atacağız. Tamam. Klasik. Ya şu tatlılığa bakın ya. Şu tatlılığa bakın arkadaşlar. Tiplere bak. Ya seni yesinler.
Oğlum sen nasıl bir şeysin? Bunlar sanırsam hatırladığım kadarıyla elma mı yiyordu? Bir şeyler yiyordu. Havuç mu yiyordu? Bir şeyler yiyordu ya. Başka yerimiz var mı? Aa, birçok yerimiz var. Slime'lardan elde edeceğimiz malzemelerden buradan para kazanacağız. Onun haricinde başka neyimiz var? Burası bahçemiz var galiba. Evet. Evet. Bizim daha fazla slime'a ihtiyacımız var. Tabii hepsini bulacağız. Aa, şurada bir tane daha var. Aa, bu ne? Aa, bunlardan yemek verebiliyorduk. Bunları da yemek olarak verebiliyorduk. Gel bakayım kerata. Şöyle biraz slime toplayalım arkadaşlar. Çevrede başıboş dolanan slime'lar var. Onları bir toplayalım. Gel bakayım buraya. Yavrucuğum. Şimdi bunları bir de besleyeceğiz. Bunların karnı acıkacak. Ama ben hatırladığım kadarıyla bundan yiyorlar mıydı? Yemiyorlar. Bunları başka slime'lar yiyordu. Şimdilik dursun. Oyunu oynamayalı bayağı bir oldu arkadaşlar. Hatırlamaya çalışıyorum. Buraya da bahçe mi yapsak? Ya da dur. Oraya bir tane kafes yapalım. Bahçeleri bu tarafa yapalım. Hatta direkt bahçeleri ben bu tarafa yapayım. Bu arada önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ve serinin devamı için arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Bizim paramız ne kadar bu arada? Ben parayı görmedim. Ama onları yapabilmemiz için bir şeyler toplamamız lazım. Aa, şurada aşağı giden bir yer var. Kesin buradan malzeme çıkar. Oo. Laboratuvarımız burada. Bir şeyler araştırmak için buraları kullanacağız. Güzel. 10 numara 5 yıldız. Burada başka bir şey var mı? Burada ayakkabımız var. Tabi burada da bazı şeyler yapacağız ama paramız yok. Arkadaşlar kaç oda kaç salon bilmiyorum. Aha. Elma. Çok iyi. Direkt ekeceğiz. Ağaç yapacağız bunu. İlk bahçemizin ilk meyveleri hayırlı olsun. Tabii ki de daha çıkmadı da o ayrı bir konu. Ama bir tane ağacımızı yaptık. Şimdi bu bize elma verecek. Bu slime'ları arkadaşlar elmalarla besleyeceğiz. Bak şöyle veriyoruz. Hop yedi. Ve büyüyecek. Al bakayım. Şunu alayım. Şöyle. Ne deniyor bunlara? Bazı kristaller veriyor. Bu kristalleri arkadaşlar burada markette satıp para elde ediyoruz. Bak böyle. Bu bir. Evet. Şu an 10 altınımız oldu. Ne kadar çok farm yaparsak o kadar çok kazanacağız. Şimdi birazcık açılalım. Farklı slime'lar bulalım. Farklı bir mekandayız. Gel bakayım sen buraya kerata. Bu bir yer. Şimdi bunların hepsini toplayacağız. Gel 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 gel. Gelin buraya, gelin buraya. Yeni evinize götüreceğim sizi. Korkmayın. Ben size bir şey yapmam. Aa, havuçlar. Havuçlar işimize yarar. Bunu alalım. Bunlardan alalım. Gel bakayım babana. Havuçlar gel bakayım. Sen de gel. 11 tane slime topladım. Aha, yeni slime'lar. Bunlar ne lan? Tavşan slime'lar. Bunlardan da toplayalım. Gelin bakayım keratalar. Gel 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 gel. Bunlar büyük ihtimalle havuç yiyor.
Havuçları toplayalım. Bunlar mutant oldu. Bunların ikisi birleşince böyle bir şey çıktı. Neyse ben eve geri döneyim. Bu aldıklarımızı bir yerleştirelim. Yeni bir kafes yapmamız lazım. Kafesi yapabilmem için paraya ihtiyacım var. Yeni yuvanız hayırlı olsun gençler. Aa, pardon. Yanlış yere şöyle. Yuhuu! Siz büyüyünce şey mi olacaksınız? Büyük slime mi olacaksınız? Hadi size ilk yemeğinizi vereyim şöyle. Afiyet olsun. Yemek lazım. Bu havuç yiyorlar mı bunlar? Havuç yemiyorlar. Şunları toplayalım. Oğlum iki tane fazladan girdi buraya slime. Gençler bir çekilin, şunları alalım. Bunların bir de bazı özellikleri var arkadaşlar. Şurada otomatik toplayıcılar. Slime'ların daha böyle kendilerini iyi hissetmesi için müzik çaldırabiliyoruz. Büyütebiliyoruz. Koruma duvarı bilmem neler yapabiliyoruz. Bunları tabii ki de ilerleyen süreçlerde yapacağız. Çünkü şu anda fakiriz. Paramız yok. Bize elma lazım. Bolca elmaya ihtiyacımız var. Ay oy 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 oy, ne yapıyorsunuz? Şş, dağılın oradan. Nereye kaçmaya çalışıyorsunuz siz? Şş, gençler. Aa bakın bak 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 bak. Keratalara bak. Kaçmaya çalışıyorlar. Aa. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oğlum ben sizin yemeğinizi vereceğim. Her şeyinizi yapacağım. Nereye gidiyorsunuz? Ama üzerim. Yapmayın. Yapmayın, kaçmayın. Neyse kaçamıyorlar. Yani bir gram birazcık daha zıplasa aslında kaçabilirler ama yapamıyorlar. Evet. Kaçamazlar ya. Yok yok, imkansız. Pembe slime almaya gerek yok şimdilik. Şunlar para eder. Havuca şu anlık ihtiyacım yok. Bana şey lazım hocam. Bana elma. Bana bolca elma getirin. Neyse. Şimdilik elmaları yok. Ha şurada bir tane elma var ama. Gel bakayım babana. Hoppa. Tamam, elmamızı aldık hocam. Şimdi burada farklı slime'lar var gibi. Evet. Oyunun bu arada bir hikayesi var. Hikayeyi böyle daha çok diyeceğim, elmaları alamıyorum. Bu kötü oldu. Şu kerataları buraya şimdilik bırakayım. Bunların yerini biliyorum. Daha sonra gelip buraya bakacağım. İyi iyi. Şunları alayım ben. Var mı başka büyüyen? Aa bunlar farklı slime'lar. Güzel.
Şunları alalım. Aa, başka yemek türleri var. Bunlarla da şu fosforlu slime'lar karnını doyuracak. Hadi o zaman şimdilik eve dönelim. Bunlarla bir şeyler yapmaya çalışalım. Tamam. İyi, bunlar bence yeni bir yer almaya yetecek diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Burası neresi ya? Bir dakika. Lan evi kaybettim. Buradan diye düşünüyorum. Evet. Tamam kaybetmedim. Don't panic arkadaşlar. Bir an dedim evi kaybettiğimi sandınız değil mi? Evet. Refinery. Çok iyi. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Biz kaybolduk arkadaşlar. Şaka maka kaybolduk la. Oğlum ben buraya gelmek istemiyorum. Ben eve gitmek istiyorum. Ev nerede? Ana! Oğlum evi kaybettim. Şaka maka. Bak bak bak. Where is the home? Bir dakika. Home'u gösteren işaret var mı? Yok. Geçmiş olsun. Evi kaybettim bu arada. Dalga geçtim o kadar. Ve gerçekten evi kaybettim galiba. Sağlam para topladık bu arada. Aa. Uaa! Oğlum bunları ben nasıl öldürüyordum ya? Uzaya attım. He tamam. Kurtardım sizi slime'lar. Hadi iyisiniz. Evi kaybetmişim. Ve farklı bir yoldan eve geldim galiba. Evet. Farklı bir yoldan eve geldim. İyi. Bayağı bir materyal topladık ama. Şimdi bunları hemen bir satalım. İlk önce bu elemanları bir doyuralım. Kaçmadınız değil mi gençler? İyi iyi, kaçmamışlar. Kaçmaya çalışıyorlar ama kaçamıyorlar. Hadi hadi. Yemek vakti. Afiyet olsun, afiyet olsun. Tamam, birazdan sizin materyalleri toplayacağım. İlk önce şunları bir satalım. 3. Bunlar daha çok para ediyor bu arada. Evet, 490. Güzel. Bunu bir almam lazım. Bunu almak zorundayım çünkü kaçacaklar. Bunların çünkü birazdan besledikçe büyüyecekler. Büyüdükçe de sıkıntı çıkaracaklar. İlk çiftliğimiz güzel gidiyor. Maşallah maşallah. Nazar değmesin. Evet, para para para. Para para para. Materyal materyal. Topla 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 topla.
Aslında bunlar kendi otomatik düşüyor. Ama ben düşmeden direkt topladım. Var mı karnı aç kalan? İyi, ayağı acıkanları var. Yiyin bakalım. Yiyin gari, yiyin gari. Yiyin yiyin. Para verin. Tamam, çoğu doydu sanırsam. Huzursuz olan var mı huzursuz? Yok değil mi? Helal lan sizlere. Helal be. 310 paramız var. Bu arada burada eğer ilk oyundan bildikleriniz, tecrübeleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyacağım. Bir sonraki bölümde belki de sizin istediklerinizi yapmaya çalışacağım. Garden değil de buraya bir tane mekan açalım. Bunları buraya verelim. Buraya tavşanları getireceğim. Aslında bunları birleştirebilirim. Ama gereği var mı bilmiyorum ama şimdilik onları bir yere toplayayım. Daha sonra birleştirme olaylarını yaparız. Yeni evinize gidiyorsunuz. Yeni eve gidiyoruz arkadaşlar. Aa, bu da farklı. Gel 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 gel. Aa, buna ne olmuş? Aa, yer yok. Tamam, topladım. Güzel. Fosforlu slime. Çıkar çıkmaz havada tuttum. <laughs> Siz de gelin. Siz de gel. Sen de gel. Sen de gel. Lan. Gelin siz buraya bakayım. 10 tane topladık. 4 tane fosforlu var. Fosforla tavşanları birleştirebiliyoruz mu? Buraya bir bırakalım. O tavuk oraya nasıl girdi lan? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ne yapıyorsunuz gençler? Bak bak bak. Oba. Hop. Olmadı. <laughs> Oba. Fosforlu slime var. Bunları buraya mı atsam, buraya mı atsam? Siz buraya girin bakalım. Allah. Allah, büyüdüler. Ve bize bir şey değil mi? Bunu yükseltmem lazım. Bunlar kesin kaçacak. Kesin kaçacak bunlar. Durun gençler, çok fazla büyümeyin. Gençler çok büyümeyin ha. Bak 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 bak. Seslere bak ya. Ha bak, bir tanesi kaçtı bile. Gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun? Kaçmayın. Kaçmayın gençler, durun. Durun, konuşabiliriz. Bunlar kaçacak. Bunlar kaçacak. Bize hemen para lazım. Money money money. Tamam, 245 yeter mi para? 260 mı istiyordu? 260 istiyor. Kaçmayın, kaçmayın, kaçmayın. Burası sizin yeni eviniz.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçmayın. Bak bak, büyükler de kaçmaya başladı. Durun kankalarım. Tamam. Hemen buraya bir büyütmem lazım. Bye. Yeah. Tamam, şimdi kaçamazsınız. <laughs> Şimdi yiyorsa kaçın. Şimdi bunlara bir yemek yeri yapmamız lazım. Havuç için. Havuç farmı yapmamız lazım. Bu tavuğun burada ne işi var? Bu tavuk buraya nasıl girdi ya? Bu oyunda uyuma var mıydı? Ona bir bakacağım. He, varmış. Varmış arkadaşlar. 6 saat uyuyor. Gece boyunca uyuyor. Tamam. Var mı ölen, yaralanan? Sıkıntı yaşayan? Aa! Aa, acıkmışlar. Ben çok uyudum. Ben çok uyudum. Bazıları ölmüş. Oh no. Bir saniye. Hemen hemen acil yardıma ihtiyacım var. Geliyorum gençler. Birazcık daha dayanın. Bunu unutmuşum ya. İlk günden de slime öldürmezsin. Geldi geldi, ilk yardım. Afiyet olsun, afiyet olsun. O değil de bunlar biraz sıkıntıda. Büyükleri kaybettik. Bize havuç lazım. Havuç lazım, para lazım. Para lazım. Fosfor lazım. Havuç var mı havuç? Ha. Bize havuç lazım. Yemeyin onları. Onlar bana lazım. Geldim gençler. 8 tane havucum var. Kimler karnı aç? Sen. Al bunu. Al bunu. Ye onu. Al sen de ye. Al sen de ye. Aferin. Afiyet olsun. Mutlu musunuz? Bunları buraya atalım. Elma isteyen. Tamam. Bu sistemlerin hepsini otomatik haline getireceğiz inşallah arkadaşlar. Derken yerimiz doldu. Onların hepsi büyüdü. Para lazım. 4 para. Çok düşük. Çok düşük. 163. Bunlar sağlam vermiştir. Bakalım. Neyiniz var?
Bunlara bir de ekstradan karnını doyurmam lazım ya. Var mı? Ha bak bu yedi. Yo yemedi. Ha bu yedi. O çok tatlı, yemiyorlar mı? Ama şu anlık hepsinin karnını doyurmaya yetişemiyorum. Bunları yapacağız. Bir sürü işimiz var. Yenilikler de var. Eski ilk oyundan farklılıklar neler? Onlara da bakacağız daha sonrasında. Bence ilk bölüme göre güzel bir gelişme yaptık. Sonraki bölümde arkadaşlar bunların yemeklerini şöyle bir otomatiğe bağlamamız lazım. Yemek sorunu yaşamamamız lazım. Yemek sorunu çözdükten sonra daha farklı slime'lar bulup çiftliğimizi daha da genişletmiş olacağız inşallah. O zaman bu bölümde burada kalalım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar Slime Rancher 2'yi. Seri halinde getirmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle güzel bir like oranı ve güzel bir yorum alırsak devamını da getirmeyi düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.